Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Efsun. Ee, falıma başlamadan önce sizden küçük bir ricam var. Emeklerimin karşılığında e, kanalıma abone olup e, bildirim zilini açıp e, attığım videolardan haberdar olmanız, e, beğeni olarak da e, bana yardımcı olmanızı istiyorum arkadaşlar. E, falımı dinleyen arkadaşlardan da son bir ricam, kalp de dahil olsa e, yorum yapmanızı rica ediyorum ki daha çok kitleye ulaşalım, daha çok güzel yorumlar e, alalım arkadaşlar. E, şimdi ne diyoruz? Başak burçları, neyse halınız çıksın falınız Ekim ayında sizleri neler bekliyor bakalım, görelim. E, son zamanlarda o kadar hızlı zaman geçiyor diyorsunuz ki e, hiçbir şeye zaman kalmadığını düşünür hale gelmişsiniz. Böyle kum saati şeklinde bir figür çıkmış karşıma arkadaşlar. E, diyorsunuz ki e, bir işe bir türlü sıra gelmiyor. Böyle bir şey yapmak istiyorsunuz ama o işe bir türlü sıra getiremiyorsunuz arkadaşlar. Ancak böyle planlı ve programlı yaparsanız e, işlerinizi, o işe de adım atacaksınız. Ee, başkalarının dertleriyle, tasalarıyla ya da işleriyle ilgilenmekten kendi işinize adapte olamıyorsunuz. Ee, devam ediyorum. Ee, iki ve on beş rakamı çıkmış arkadaşlar. iki ve on beş rakamında e, böyle bir yere not edin. Ocak ayının sonlarına kadar e, o günlerde e, önemli bazı olaylar yaşayacağınızı öngörüyorum, düşünüyorum arkadaşlar. E, böyle bir mahkeme, e, bir şey var böyle gözüküyor, böyle bir adaletin sağlanması, böyle bir şey sinirlenmişsiniz, bir şey, bir insana sinirlenmişsiniz, e, onun cezalandırmasını istiyorsunuz. Elinizde olsa siz cezalandıracaksınız. E, şöyle bir şey var, yani hakim falan dediysem mecazi anlamda söylüyorum, bir mahkeme falan değil arkadaşlar. Ama e, öyle ilahi adalet var ki e, bu kişinin e, Rabbim tarafından cezalandıracağını da göreceksiniz arkadaşlar. Ee, devam ediyorum falınıza. Böyle bir aşk hayatınıza gelelim arkadaşlarım. Ee, kend, yalnızsınız, böyle kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Bekar olan için, bekar olan arkadaşlarım için konuşuyorum. Böyle o kadar birinin sarıp sarmalamasına ihtiyacınız var ki e, böyle yalnızlığın acısını çıkartmak istiyorsunuz. Bu uzun zamandır yalnızsınız anladığım kadarıyla. Ee, Böyle bir insan çıkacak. Böyle hayalinizi kurduğunuz karakterde bir insan sizi önünüze çıkacak. Tabii ki de mükemmel değil ama sizin için mükemmel bir ilişki olacak. Böyle iniş çıkışlar da olacak tabii ki de ama dediğim gibi sizin için mükemmel bir e, ilişki yaşayacaksınız arkadaşlar. Bu insan ya e, uzun zamandır e, yollarınızı ayırdığınız biri, ne bileyim bir okulda tanıştığınız, bir iş ortamında tanıştığınız bir insan olacak. Yani tanıdık bildik biri olacak. Bu insanla beraberlik yaşayacaksınız. E, aşk hayatımızda geçtikten sonra e, size kahve falınızda e, şöyle söyleyeyim. E, bir şey konusunda tedirginlik yaşıyorsunuz arkadaşlar. Ee, her şeyin şifası ilk önce kendimizdir. Bunu asla unutmayalım. Ekim ayında e, siz kendinizi dinleyeceksiniz. Hastalıklarınızı ya da kaygılarınızı bir kenara bırakıp, kaygılarınızı özellikle bir kenara bırakıp böyle e, üzerinizdeki ruh halinizden sıyrılacaksınız arkadaşlar. Uyku problemi çeken arkadaşlarım için konuşuyorum. Lütfen e, baş ağrısı ve bel ağrısına sebep olacak e, bu uyku problemini e, yok etmeye çalışalım. Bazı şeyleri lütfen e, fazla da üstüne gitmeyelim. Yani düşünmeyin. Yoksa e, sizin sağlığınızdan olacak arkadaşlar. Şey yapmayın yani, bu kadar e, düşünüp durmayın. Devam edeyim hemen falıma. E, iş alanında arkadaşlar e, çalışan Başak Burçları için söylüyorum. İstedikleri zamlara, istedikleri pozisyona geleceği olan bir aydayız. E, gayet de güzel gözüküyor. Gayet de başarılı bir ayda oldukları gözüküyor. Ama ve lakin e, şöyle de bir durum var. İki yola ayrılma e, simgesi görüyorum arkadaşlar. Seçimleriniz doğrultusunda e, yaşayacaklarınız siz belirleyeceksiniz. E, bunu da unutmayalım. üç hafta içerisinde hiç ummayacağınız bir insandan söyle, söylediği kelimelerde kalp kırıklığı yaşayacaksınız. Gerçekten çok böyle kalbiniz kırılacak, üzüleceksiniz. Ee, yani hayal kırıklığına uğratacak sizi arkadaşlar. Bu e, eşiniz değil, <clears throat> pardon, e, sizin tanıdığınız bir kişi. E, isminin içinde iki tane sesli harf var. E, bunu da belirtmiş olalım. E, altı ve dört rakamlarını görüyorum arkadaşlar. E, bu sayıları yan yana getirdiğimizde altmış dört sayısını e, gösteriyor. Bu da ebedi mutluluğa işarettir. E, ayrı ayrı olduklarını düşünürsek de e, kaderde kısmetinizde bir ilerleme olduğunu işaret ediyor demektir. Yani her halükarda yakında güzel bir şey yaşayacağınıza inanıyorum.
Arkadaşlarım. Ee, gelecek ay e, sizin için e, elinizin bollaşacağı, maddiyatınızın artacağını, e, bir para bulduğunuzu e, görüyorum. İyi bir kazancı işaret ediyor arkadaşlar. E, bu gelen parayla uzun zamandır istediğiniz bir eşyayı alabilirsiniz. E, bunu da belirtmiş olalım. E, falım bu kadar arkadaşlar. Umarım falımdan memnun kalmışsınızdır. E, başka fallarda görüşmek üzere. Tüm güzellikler sizinle olsun. Hoşça kalın.